Hepinize tekrardan merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte ASD Horror Game'de cadı modunu oynayacağız gençler. Ben bunu normalde önceden çekecektim. Ama o zamanlar bir sıkıntım vardı. Çekemedim. Şimdi çekiyorum. Bu videoya like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Hemen şöyle hiç uzatmadan oyuna geçelim. 20 tane toplayacağız. Cadıya hala tam oynamadım. Bilmiyorum yani. Tam oynamadım hatta. Oynayamadım. Aa, bir tane daha burada. Umarım beni yakalamaz. Yakalarsa videoyu durdurup devam ederim. Şunu şuraya alayım da. Tamam. Bunu açalım. Çok güzel çaldım. Gördüğünüz gibi çok güzel. Ne küfür edin lan? Oğlum bu ne, ben bunu anlamadım. Allah, ne oldu lan? Yeşile getirmek zorundayız herhalde. Tamam. Allah! Kafa 1 milyon. Oğlum bu ne lan böyle? Oğlum ne cadı moduymuş arkadaş. Harbiden de cadı yani. Yukarı kata çıktı oğlum, ne korkuyoruz. Biz de yukarı kata çıkarız. Hayırdır? Allah geliyor. Elinde fıçı var lan onun. Yalnız bir şey diyeyim mi? Hala geliyor. Allah yakalar, vallahi yakalar. Oha. Oğlum bu ne lan? Her yere tuzak kurmuş arkadaş. Tamam. Oraya gitmeyeceğim. Oğlum bu durumda bizi 2 saat kovalayacak. Allah, kafa 1 milyon. Yavaşladık lan. Bu bize küfür ediyor ya, ben anladım. He, bu ne oluyor oğlum, ne oluyor?
Umarım kapının içinden geçemiyordur bu. Geçiyorsa çok büyük sıkıntı harbi. Heh. 10, 11. Buradan çekmemiz lazım. Yoksa takılacağız. Vay, benim kapımda lan. Benim kapımdaymış. Şöyle. Oradan geçmemiz lazım. Orada şansa takılmadık ha herhalde. Normalde takılmadık. Aha, burada da bir tuzak var. Abi bunlar şey koyması güzel olmuş yani, biraz daha zorlaştırmış. Kafa 1 milyon oldu gene. Gene içtik, sarhoş olduk. Dur inşallah. Bismillah. Hop, tamam. Bunu da yapalım. Tamam. Nice. Bir başka mı? Hadi ya, hadi hadi. Ver şunları gidelim ya. Vallahi bak. Yoksa bu cadı bizi yakalayacak. Yakalasa da ne yapacağını herkes biliyor zaten. <laughs> Söylemeye gerek yok. Işığı yak ya, karanlık oldu. Aa, ışık patladı. Kaç dakika oldu? 5 dakika oldu. Çıkışı bul ve kaç. Tamam. Hayır, kaçtık. Vallahi kolay oldu. Sen cadı, senin tipine. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Yani daha fazla EST Horror Game istiyorsanız yorumda belirtin. Şey de atın, yorum da atın. Kabus, oha, kabus modunda oynarız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.